Sayın Turgut Özal bugün vefatının yıl dönümü. Turgut Özal sadece bir lider değil, sadece bir siyasetçi değil, Türkiye'yi dünyaya açan, Türkiye'de ekonomide, siyasette ve Türk insanının tüm dünyada özgüven kazanması için reformlar gerçekleştiren büyük bir insandır. Hayatı boyunca kendisini ülkemize hizmete adamış, hem bürokraside hem siyasette unutulmaz hizmetleri Türkiye'ye kazandırmıştır. Onun yaptığı işler sağlığında kısmen anlaşılmış ama vefatından sonra Türkiye'yi nereden nereye getirdiğini, Türkiye'yi bir dünya ülkesi yaptığını bütün millet görmüştür. Nitekim vefatında milyonların cenazesine katılması ve sivil cumhurbaşkanı, dindar cumhurbaşkanı gibi sloganlar onun ülke açısından, millet açısından ne anlama geldiğini en iyi şekilde göstermiştir. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını nur etsin. Türk milleti Turgut Özal'ı asla unutmayacak. Teşekkür ederim.
Saygı duruşu, aile efradına taziyelerin sunulması. Büyük Millet Meclisi tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin 8. Cumhurbaşkanı olarak
Dağılıyor ya. Dağılıyor.
Büyük devlet adamı, büyük lider, büyük siyasetçi merhum Turgut Özal'ın 26. ölüm yıl dönümü dolayısıyla dostları ile bir araya geldik. Bu vesileyle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Günümüz mübarek olsun, geleceğimiz aydınlık olsun. Rahmetli Özal, devletin soğuk yüzünü ortadan kaldırmış, milletin devlet için değil, devletin millet için olması lazım geldiği fikrini bütün topluma kabul ettirmiş. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmaya çalışanlara, nifak tohumu ekmeye çalışanlara asla fırsat vermeyecek. Bugün aranızda bulunmaktan büyük bir bahtiyarlık duyduğumu tekrar ifade ediyor. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Bir şey aklıma geldi. 2004 yılında okumuştum. Rahmetli Özal'ın annesi Kayseri Lisesi'ne Özal'ı kaydettirmeye gider. Okul müdürü İsmet Erbaş kabul etmez. Başka okul mu yok? Git başka okula kaydettir. Sanki burada kaydolup da Cumhurbaşkanı mı olacak deyince, evet Cumhurbaşkanı olacak der. O zaman kaydeder. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Sağ olun, var olun değerli kardeşim.